Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nun soru çözümünü yapacağız. Birinci sorudan başlıyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre eğitim kurumları dil, ırk, cinsiyet, engellilik ve din ayrımı gözetilmeksizin herkese açıktır. Eğitimde hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz İfadesi hangi temel ilke ile ilgilidir diye soru sormuş. Arkadaşlar sorumuzdaki ipucuya bakıyoruz. Dil, ırk, cinsiyet ifadelerini gördüğümüz zaman evet, genellik ve eşitliktir bu arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı Denizli'dir. İkinci sorumuza bakıyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre eğitimde kadın erkek herkese fırsat ve imkan eşitliği sağlanır. Yine arkadaşlar ipucuya bakıyoruz. Fırsat ve imkan eşitliğini gördüğünüz zaman işaretliyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı Bolu'dur. Üçüncü soruya bakıyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre fırsat ve imkan eşitliği temel ilkesi ile ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Birinci seçeneğimize bakıyoruz. Eğitimde hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz demiş. Bu arkadaşlar genellik ve eşitlikti, fırsat ve imkan eşitliği değildi. Özel eğitime ve korunmaya muhtaç çocukları yetiştirmek için özel tedbirler alınır. Fırsat ve imkan eşitliğidir arkadaşlar bu. Eğitimde kadın erkek herkese fırsat ve imkan eşitliği verilir. Fırsat ve imkan eşitliği diyor. Bu da var arkadaşlar. İlk öğretim görmek her Türk vatandaşının hakkıdır demiş arkadaşlar. Bu eğitim hakkına giriyor. Bu değil arkadaşlar. Yani cevabımız evet 2 ve 3 olacak. Üçüncü sorumuzun cevabı Denizli'dir. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre anayasa ifadesi bulunan Atatürk milliyetçiliğine aykırı siyasi ve ideolojik telkinler yapılmasına ve bu nitelikteki günlük siyasi olay ve tartışmalara karışılmasına hiçbir şekilde meydan verilmez ifadesi hangi ilkeyle ilgilidir arkadaşlar? Evet. Yanılmıyoruz arkadaşlar. Atatürk ve İnkılap ilkeleri değil. Bu şıkkımız değil. Evet, demokrasi olacak arkadaşlar. Dersteki soruda Atatürk milliyetçiliğine aykırı siyasi ve ideolojik telkinler derse demokrasiye giriyor arkadaşlar. Yani yanıltmacı olarak birinci soruda A şıkkında bunu vermiş. Bu değil arkadaşlar.
Beşinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki açıklama 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nun temel ilkelerinden hangisini tanımamaktadır diyor. Bakıyoruz. Din kültürü ve ahlak öğretimi ilköğretim okulları ile lise ve denge okullarda okutulan zorunlu dersler arasında yer alır diyor arkadaşlar. Din kültürünü gördüğünüz zaman evet, laikliği işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Laikle ters düşmektedir. Altıncı sorumuza bakıyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre milli eğitimin amaçları yalnız resmi ve özel kurumlarında değil, aynı zamanda evde, çevrede, iş yerlerinde, her yerde ve her fırsatta gerçekleştirilmeye çalışılır. Hangi temel ilke arkadaşlar bu? Evet, ipucumuzda her yerde ve her fırsatta demiş. Evet, cevabımız her yerde eğitim olacak arkadaşlar. Altıncı sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. Yedinci sorumuza geçiyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre nokta nokta ancak eğitim türüne, imkan ve zorluklarına göre bazı okullar yalnızca kız veya yalnızca erkek öğrencilerle ayrılabilir. Hangi temel ilkeyle diye sormuş arkadaşlar. Hangi temel ilkeydi? Yalnızca kız veya yalnızca erkek diyor. Ayrılabilir. Hangisi karma eğitimi olacak arkadaşlar? 7. sorumuzun cevabı Adana'dır. 8. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu içinde bulunan Türk Milli Eğitimi'nin temel ilkeleri arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Unutmuyoruz. Fırsat ve imkan eşitliği var mıydı? Evet, vardı. Eğitim hakkı var mıydı? Bu da vardı arkadaşlar. Süreklilik? Evet, vardı. Yönelme var mıydı arkadaşlar? Süreklilik de vardı. Bunu da ona işaret yapalım. Yönelme var mıydı? Öyle bir şey yoktu. Laiklik vardı arkadaşlar. Yani cevabımız 8. sorumuzun cevabı Denizli'dir. 9. soruya geçiyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre yukarıdaki tabloda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakıyoruz. Eğitim hakkı ilköğretim kurumlarından sonraki eğitim kurumlarından vatandaşlar ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde yararlanırlar. Eğitim hakkı doğru mudur arkadaşlar? Evet, doğrudur. Her yerde eğitim. Milli eğitimin amaçları yalnız resmi, özel eğitim kurumlarında değil. Hiç okumaya gerek yok arkadaşlar. Bakıyoruz, her yerde ve her fırsatta demiş burada. Bu da arkadaşlar her yerde eğitimdir. Genellik ve eşitlik. Eğitimde kadın, erkek herkese fırsat ve imkan eşitliği demiş arkadaşlar. Fırsat ve imkan eşitliği görürsek bu genellik ve eşitlik değildir. Fırsat ve imkan eşitliği olması lazım. Bunu eliyoruz.
Fırsat ve imkan eşitliğine bakıyoruz arkadaşlar. Maddi imkanlardan yoksun başarılı öğrencilerin en yüksek eğitim kademelerine kadar öğrenim görmelerini sağlamak amacıyla parasız, yatılılık, parasız işaretini görürsek arkadaşlar yatılılık, burs ve kredi başka yollarla yardımları da görürsek bu fırsat ve imkan eşitliğine girer arkadaşlar. Laiklik, evet, din kültürünü gördüğümüz zaman laiklik olacaktı. Bunu da onaylıyoruz. Hangisi yok? 3 yok arkadaşlar. İşaretliyoruz. 9. sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. 10. sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki açıklama 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nun temel ilkelerinden hangisini tanımlamaktadır diyor. Okuyoruz. Gençlerin eğitimi yanında hayata ve iş alanlarına olumlu bir şekilde uymalarına yardımcı olmak üzere yetişkinlerin sürekli eğitimini sağlamak, gerekli tedbirleri almak da bir eğitim görevidir demiş. Burada arkadaşlar ipucumuz ne? Sürekli eğitimini sağlamak. Sürekli eğitimini sağlamak görürseniz arkadaşlar, evet süreklilik olacak. 10. sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. 11. sorumuz 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre eğitim kurumlarının yer, personel, bina, tesis ve ekleri, donatım, araç gereç, kapasiteleri ile ilgili standartlar önceden tespit edilir ve kurumların bu standartlara göre optimal büyüklükte kurulması ve verimli olarak işletilmesi sağlanır. Hangi temel ilkedir diye soruyor arkadaşlar. Evet. Eğitim kurumlarında yer, personel, bina arkadaşlar görürseniz bunu, bu planlılıktır. Hiçbirine bakmıyorum arkadaşlar. Donatımı, araç, gereç, kapasite, personel diye bir ifade görürseniz direkt planlılığı işaretleyin ve geçin. 12. sorumuz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi örgün eğitim kurumları arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Örgün eğitim diyor. İlkokul örgün mü? Evet. Yaygın eğitim? Tabii değil bu. Lise? Evet. Yüksek öğretim? Bunu da ona işareti koyuyoruz. Yüksek öğretim? Evet. Okul öncesi eğitim? Evet. Örgün eğitim arkadaşlar. Hani zorunlu diye bir şey söylemiyor. Örgün eğitim diyor. Yaygın eğitim değildir arkadaşlar. 12. sorumuzun cevabı Bolu'dur. 13. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre okul öncesi eğitimle ilgili olarak yukarıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bize neyi soruyor? Okul öncesi eğitim soruyor. Çocukların beden, zihin ve duygu gelişmesini, iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak. Evet.
Her Türk çocuğuna iyi bir vatandaş olmak için gerekli temel bilgi, beceri, davranış ve alışkanlıkları kazandırmak, onu milli ahlak anlayışına uygun olarak yetiştirmek. Bu arkadaşlar okul öncesi eğitimle ilgili değildir. Üçüncüsü, şartları elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı yaratmak. Evet arkadaşlar, bu da var. Çocukların Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak. Bu da var arkadaşlar. Yani 1, 3, 4 olacak. Hangi şıkkımızda var? C şıkkımızda var. 13. sorumuzun cevabı Ceyhan'dır arkadaşlar. 14. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre ilköğretim ile ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Bize neyi soruyor? İlköğretimi soruyor. Birinci seçeneğimize bakıyoruz. Çocukların beden, zihin ve duygu gelişmesi. Bu hangisiydi arkadaşlar? Okumuyorum. Okul öncesiydi. Eliyorum. İkincisi, her Türk çocuğuna iyi bir vatandaş olmak için gerekli temel bilgi. Temel bilgiyi gördüm, beceriyi gördüm, davranışı gördüm. Bu arkadaşlar ilk öğretim ile ilgilidir. Her Türk çocuğunu ilgi, istidat ve kabiliyetleri yönünden yetiştirerek hayata ve üst öğrenime. Üst öğrenim dediği için arkadaşlar bu da ilk öğretimle ilgilidir. Çocukların Türkçe'yi doğru ve güzel, hayır bu okul öncesi. Okuma yazma öğretmek, eksik eğitimlerini tamamlamaları için sürekli eğitim imkanları hazırlamak, bu da değil arkadaşlar. 2 ve 3 olacak. Şıklarımıza bakıyoruz. 14. sorumuzun cevabı Adana'dır. 15. sorumuza geçiyoruz. Mecburi ilköğretim çağı. Direkt soruyu okumadan arkadaşlar bakıyorum noktaları hangisi getirmesi gerekiyor? Evet. Herkesin de bildiği gibi 6-14 olacak. 15. sorumuzun cevabı Denizli'dir. 16. sorumuza bakıyoruz. Mecburi ilköğretim çağı biraz önce çözmüştük arkadaşlar. Kaçtı? 6-14 yaş. Seçeneklerimize bakıyorum. Direkt eleme yönünden gidelim. 6-14 C'de ve D'de var. Yani A değil, B değil, E değil. Geriye kaldı iki şıkkımız. İlkokulların birinci sınıflarına o yılın 31 Aralık tarihinde kaç ayını dolduran arkadaşlar? 72. Evet, 72 ayını dolduran olacak. Yani cevabımız 16 Denizli'dir. 17. soruya bakıyoruz. Okul öncesi eğitim kurumlarının nerelerde ve hangi özelliklere göre açılacağı nokta nokta ile düzenlenir demiş arkadaşlar. Boş bırakılan yere de uygun ifadeyi getirmemizi istiyor. Okul öncesi eğitim kurumları nerelerden ve hangi önceliklere göre açılacağı ne ile düzenlenirdi arkadaşlar? Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanacak yönetmelikle düzenlenir arkadaşlar. Yani 17. sorumuzun cevabı Bolu'dur.
18. sorumuz arkadaşlar. Her Türk çocuğunu ilgi, istidat ve kabiliyetleri yönünden yetiştirerek hayata ve üst öğrenime. Ben ne yaptım arkadaşlar? Direkt ipucuyla gideceğim. Hayata ve üst öğrenime diyor. Üst öğrenimi gördüm burada. Neydi bizim üst öğrenimi gördüğümüz zaman? Evet, ilk öğretim şıkkını işaretle ve geç arkadaşlar. Soruda zaman kaybetme. Üst öğrenimi gördüğün zaman ilk öğretimi işaretle ve geç. 19. soruya bakıyoruz arkadaşlar. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre boş bırakılan yere uygun ifadeyi yerleştirmemizi istiyor. Bakıyoruz arkadaşlar, ilk öğretime dayalı 4 yıllık zorunlu örgün ve yaygın diyor. Gerisini okumuyorum arkadaşlar. İlk öğretime dayalıyı gördüm ben burada. 4 yıllık da diyor. İlk öğretimden sonra hangisi var arkadaşlar? Evet, orta öğretim var. Cevabımız orta öğretimdir. İşaretle ve geç. 20. soruya bakıyoruz arkadaşlar. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre orta öğretimle ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Orta öğretimi soruyor. Birinci seçeneğimize bakıyoruz. Bütün öğrencilere orta öğretim seviyesinde asgari ortak bir genel kültür vermek suretiyle onlara kişi ve toplum sorunlarını tanımak, çözüm yolları aramak ve yurdun iktisadi, sosyal ve kültürel kalkınmasına katkıda bulunmak bilincini ve gücünü kazandırmak diyor. Bütün öğrencileri orta öğretim seviyesinde dediği için arkadaşlar bu orta öğretimle ilgilidir. İkinci seçeneğimize bakıyoruz. Öğrencileri çeşitli program ve okullarla ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda yüksek öğretime veya hem mesleğe hem de yüksek öğretime veya hayata ve iş alanlarına hazırlamak. Bu da arkadaşlar orta öğretimle ilgilidir. Üçüncü seçeneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Öğrencileri ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda yurdumuzun bilim politikasına ve toplumun yüksek seviyede ve çeşitli kademelerindeki insan gücü ihtiyaçlarına göre yetiştirmek diyor. Bu değil arkadaşlar. Bunun orta öğretimle alakası yok. Bir ve ikinci seçeneğimiz olacak. Hangi şıklarımızda var? Evet, 20 boldur. İşaretliyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar. 21. sorumuz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre okul öncesi eğitimle ilgili olarak verilenlerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. 21. sorumuzun seçeneklerine bakıyoruz. Çocukların beden, zihin ve duygu gelişmesini ve iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak diyor arkadaşlar. Bu okul öncesiyle alakalıydı. Çözmüştük önceki sorularda da. İkinci seçeneğimize bakıyoruz. Her Türk çocuğuna iyi bir vatandaş olmak için gerekli temel bilgi, beceri diyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar temel bilgi, beceri neydi? Evet, ilk öğretime giriyordu. Bu yok arkadaşlar. Üçüncüsü, şartları elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı yaratmak. Bu okul öncesiyle alakalıydı arkadaşlar.
Okul öncesi eğitim zorunludur demiş. Zorunlu değildir arkadaşlar. İsteğe bağlıdır. Bu da değil. Hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Hangisi yanlış? 2 ve 4 yanlış. 2 ve 4 yanlış dedik. Hangi şıklarda var? 2 ve 4 Edirne'de var arkadaşlar. 21. sorumuzun cevabı Edirne'dir. 22. sorumuza bakıyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre boş bırakılan yere uygun ifadeyi getirin diyor. İlköğretim kurumları nokta nokta yıl süreli ve zorunlu ilkokullar diyor. İlkokul kaç yıldı arkadaşlar? Evet, 4 yıldı. Bakıyoruz birinci şıklarda 4 yıl, 4 yıl ve 4 yıl var. Diğerlerini eliyoruz arkadaşlar. Bunları eledik. Devam ediyorum. Kaç yıl süreli zorunlu ve farklı programlar arasında tercihe imkan veren ortaokullar ve İmam Hatip Ortaokulu. Ortaokullar kaç yıldı arkadaşlar? 4 yıldı. Yani bizim seçeneğimiz ne? Evet, 22 Adana olacak. 23. sorumuza geçiyoruz. İfadesinde 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre boş bırakılan yere uygun ifadeyi getirmemizi istiyor arkadaşlar. Yöneltme nokta nokta ile başlar. Yöneltme ne ile başlıyor arkadaşlar? İlk öğretimle başlıyor. Yöneltme arkadaşlar okul öncesinde başlamaz. İlk öğretimde başlar. Yani D ile E'yi eliyorum. 3 seçeneğimiz kaldı. Devam ediyorum. Yanılmaları önlemek ve muhtemel gelişmelere göre yeniden yöneltmeyi sağlamak için arkadaşlar hangi seçeneğimize başvuracaktık? Hangi programa? Evet, orta öğretim. Yani ilk öğretimden sonra hangisi geliyor? Orta öğretim arkadaşlar. Direkt ilk öğretimden yüksek öğretime geçemezsin. Bu değil arkadaşlar. Yani tek bir şıkkımız kalıyor. 23 Ceyhan'dır. 24. sorumuz 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre orta öğretim kurumları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş arkadaşlar. Neyi soruyor? Orta öğretim kurumları arasında hangisi yoktur diyor arkadaşlar. A şıkkımıza bakıyoruz. İlk öğretime dayalı 4 yıllık zorunlu örgün öğrenim veren genel öğretim kurumları vardır arkadaşlar. Yaygın öğrenim veren genel öğretim kurumları vardır. İlk öğretime dayalı 4 yıllık zorunlu örgün ve yaygın öğrenim veren mesleki ve teknik öğretim kurumları vardır arkadaşlar. Mesleki eğitim merkezleri onlarda vardır. 4 yıl süreli zorunlu ortaokullar yoktur arkadaşlar. 24. sorumuzun cevabı Edirne'dir. 25. sorumuza geçiyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Okul öncesi eğitim kurumları bağımsız anaokulları olarak kurulabileceği gibi gerekli görülen yerlerde ilköğretim okuluna bağlı ana sınıfları halinde veya ilgili diğer kurumlara bağlı ne arkadaşlar? Evet, uygulamalı sınıflar açılabilir arkadaşlar. Yani özel eğitim sınıfları değil, özel öğretim sınıfı değil, destek eğitim sınıfı değil, özel sınıf değil arkadaşlar. Uygulamalı sınıf açılır.
26. sorumuza geçiyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre ifadesinde boş bırakılan yere uygun ifadeyi getirmemizi istiyor. Hangi yükseköğretim kurumlarına, hangi programları bitirenlerin nasıl girecekleri, giriş şartları Milli Eğitim Bakanlığı ile işbirliği yapılarak diyor. Milli Eğitim Bakanlığı'yla bir kurul işbirliği yapıyormuş. Hangisi tarafından tespit edilir diyor. Verilen soruda arkadaşlar paragrafında aslında cevabımız var. Nasıl var? Hangi yükseköğretim kurumlarına diyor. Yükseköğretim kurumlarına. Hangisiyle işbirliği yapılıyormuş arkadaşlar? Evet, yükseköğretim kurumlarına Yükseköğretim Kurulu'yla işbirliği yapar Milli Eğitim Bakanlığı. Yani 26. sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. Diğer sorularda da paragrafın içinde aslında cevabımız var. Kısa kısa çözdük arkadaşlar. Diğer sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar dilerim.